Evet, şimdi gelelim helvamızı karalım. Bu helva denince benim aklıma işte Sarayköy yöresinde katmer yapılır. Bilmiyorum biliyor musunuz katmeri? Böyle kat kat olur. Bir gün de sizlere katmer yapayım canım. Biraz evde zor olacak ama olsun, kat kat böyle yaparız. Çok severim katmeri. Ama ben katmeri hep böyle helvayla severim. Yani mesela kimileri peynirle falan severler. Bizim o işte 42 denir. 42'den sonra katmerle 42.sinde yani önün arkasından biraz önce dedik ya, bu helvayla beraber verilir. Ve ben çok sevdiğim için o katmeri mesela pazarda falan yapılır alırdım koronadan önce. Yine bu helva aslında <laughs> yıllar önce yapmışımdır. Ama korona ile beraber evde helva yapımına geçtim. Çünkü daha önceden bütün bizim buranın, onun da reklamını yapayım, Hacı Şerif'in helvaları vardı. Böyle fıstıklı, tereyağlı. Ama benim helvam da onu aratmıyor yani. Gayet güzel oluyor. Evde de olunca yapıyoruz ya. İşte vakit geçiriyoruz. Ne güzel yani böyle. Evet. Şimdi size malzemeleri vereyim arkadaşlar. İlk önce bir su bardağı yağ. Yağ ister çiçek yağı kullanın, ister zeytinyağı kullanın. Ben genellikle şöyle yapıyorum. Zeytinyağının içerisine şöyle görüyorsunuzdur. Görüyor musunuz tereyağımı? Vakfı Kebir, Trabzon. Ha, bu arada bunu buradan <laughs> aldım tabii, Trabzon'dan değil. Ay hiç unutmuyorum bir Karadeniz gezisinde. Böyle çok alışveriş yapmak, öyle yiyecek falan adetim değildir. Ama geliyoruz artık. Ve daha sonra bir markete, bir market değil de işte tur grubunun uğrandığı yere uğradık. İşte bütün vakumlanmış tereyağlar falan. Yani gerçekten arkadaşlar o Karadeniz'de yenilen tereyağı, yani tabii bizim kahvaltılarda yediklerimiz. Ondan sonra o etler, lezzeti harika bir şey. Neden? Doğa var, kirlenmemiş, harika. Orada yediğin o tereyağı, ha, peynir gibi yiyeceksin ya. O kadar yani hoş, o kadar güzel. Dedim ki işte ha, çok güzel böyle aynı sapsarı bir tereyağıydı. Ondan sonra alayım dedim. Ay sen al tereyağı geldi eve. Ay hayatımda öyle kötü bir tereyağı görmedim. Rehbere de söyledim. Dedim ki bir daha lütfen Türk grubunu oraya götürmeyin. Ve böyle böyle tereyağı da çok kötüydü. Yani hayatımda hiç öyle tereyağı yemedim. Bunu buradan gün marketimizden aldık. Çok güzel Vakfı Kebir'in. Evet.
Bunu işte bunun yarısını koyuyorum arkadaşlar. Yani içerisine koyayım, yani bir su bardağı olduğunu bilin. Eriteceğiz biraz sonra. Neyin içerisine? Şurada tencerem var. Tencerenin içerisine böyle koyduk. Birazdan erirken göreceksiniz. Evet, bir su bardağı tereyağı koyduk. Evet, daha sonra arkadaşlar, daha sonra yapacağımız 2 su bardağı irmik. Ama bu 2 su bardağı irmikten önce şekerini ayarlayalım biz. Şeker burada 3 su bardağı. Bunu ayrı bir tencerede yapıyorsunuz yalnız. Şeker, ilk önce şekerini koyalım ki bardağımız değil mi, kirlenmesin. 3 su bardağı şeker. 1, 2, 3 dedim. <laughs> Şurada yarım vardı. Evet, buna gelelim. Koyayım. 3 su bardağı şeker. Şöyle koyduk. Ve 3 su bardağı su. Bunu ilk önce bir kaynatın, ağda durumuna gelsin. Tamam. Bir yine. 2 ve 3. Tamam. Evet. Bu kaynayacak. Biraz sonra göstereceğim sizlere. Sonra gelelim şimdi bundan sonra ne yapıyoruz? Bundan sonra şunu şuraya alıyorum arkadaşlar. Tenceremizin içerisine yağımızı koyduk değil mi? Ben Antep fıstığı da koyabilirsiniz ama fındığım o nedenleydi. Şöyle koyayım. Evet. Fındık, badem. Şöyle parçalıyorum. Evde fıstık vardı biraz. Onu koyuyorum. Mesela şöyle diyeyim işte. Şu kadar isteğe göre bir su bardağı koyabilirsiniz. Yarım su bardağı koyun nasıl isterseniz. Bademleri şu şekilde kesiyorum. Kesilmedi, kesilmedi. <laughs> Şöyle, evet. Aha. Şimdi ilk önce bu tereyağıyla bu badem kavrulacak. Tamam, kavruldu. Sonra üzerine de irmiği ilave edeceğiz. Evet, hadi bakalım bunları. Haksızlık olmasın, sadece şey değil, fındık da olsun. Yine Karadeniz, bugün Karadeniz'den gidiyorum. Karadeniz arkadaşlarıma selamlar. Özellikle iki arkadaşım var. Bir Kastamonu'da çok iyi biliyor. Harika bir insan. Bana bu YouTube ondan sonra ne kafama takıldı her konuda yardımcı oluyor. Ondan sonra bu konuda da yine Nazilli'de bir arkadaşım var. Sonra yine çok güzel Sinop'ta arkadaşım var. Yani bunlar. Evet, şimdi bunu kavuralım. Hadi bakalım ocağımızın başına geçelim.
Evet, gördüğünüz gibi tereyağıyla zeytinyağını şöyle kavuruyorum. Şurada da ağdamız olacak. O ayrı bir yerde. Ve şimdi irmiğimizde 2 su bardağı irmik. Bunun yarısını da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben daha önce bunun yarısını yapıyordum. Çünkü anneciğim bunu yiyebiliyor. Diğer helvayı yiyemiyordu. Sonra ben bunu yapınca dedim benim helvam daha güzel. Ben de diğer kesimden almayacağım. <laughs> Kendi helvamı yapacağım dedim. Evet, sonra gördüğünüz gibi yavaş yavaş koyduk. İlk önce hafif ateşte şöyle şöyle evet kavuruyoruz. İyice kavrulacak. Bakın yani tane tane olması için iyice bunun kavrulması gerekiyor. Hatta tereyağını içinde bakın biraz önce ben yaptım ya, birazcık bırakın ki yani harika top top olmasın. Tamam. Şimdi gördüğünüz gibi helvamız burada sarardı. Değil mi? Şöyle göstereyim. İçinde fındıklarımız, bademlerimiz. O da orada iyice bir 5 dakika falan. Ocağınızın durumuna göre 7-8 dakika böyle. Şimdi bunun üzerine cof diye dökeceğiz. Serin kumlardan yani ay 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 evet. <laughs> Şöyle hani serin kumlardan serin denize mi atlayalım, kızgın kumlardan denize mi atlayalım, o gibi. Evet, yani nasıl isterseniz, nasıl tercih ederseniz. Şimdi bunu şöyle biraz fazlalaştıralım ateşini. Fındıklarımız, bademlerimiz de yukarıda, değil mi? Evet, hadi bakalım karıştıralım. Sonra da şöyle tabağımıza alalım. Tabağımıza da şuraya koyalım. Yaprak biçiminde, o da sarı ya, böyle kahverengi sarı, aslında kahverengiler var. Tamam. Evet, helvamız hazır. Şöyle süsledim. Tarçın koydum arkadaşlar ve şunlar da Antep fıstığı. Bu şekilde yaprak şeklinde bir tabağa koyup farklı, şurasını da göstereyim, süsleyebilirsiniz. Şimdi gelelim helvamızı yemeye.
Evet, şimdi gelelim helvamızı yiyelim. Şöyle kenarından, yaprağın ucundan koyayım. Ve kendi yaptığım sıcacık şöyle ekmeği de şöyle kestim. Arasına sürelim. Allah, nazar değdirdim, düştü. <laughs> Sever misiniz bilmiyorum. Süper süper süper. Tavsiye ederim arkadaşlar. Harika. Yani şuradan da helvamı alayım. Sonra da tabii ki suyumuzu içelim. Ve biraz sonra da kahve. Kahveden önce de şöyle biraz serinleyelim. İspanyola. Bunu İspanya'dan almıştım arkadaşlar. Ve harika bir yani yelpaze. Yani Türkiye'de bulamıyorum, bilmiyorum, vardır belki de. Çok güzel de serinletiyor. Biraz sonra da kahvemizi yapacağız. Tabii bunları tek başıma mı yapıyorum? Hayır, anneciğim var ama anneciğim biliyorsunuz kamera karşısına geçmeyi sevmiyor. Ne yapayım? Ben de böyle artık şimdilik böyle. Beğendiniz mi? Hadi bakalım, beğen tuşuna basın. Paylaşabilirsiniz. Yorumlarınızı da bekliyorum. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın.